Arıtma cihazı illa kullanmak istiyorsa yurttaşlarımız <clears throat> dikkat etmeleri gereken şu husus var.
Şey yok yani. Kalsiyum yok yani.
Ters ozmoz yöntemiyle çalışmayan, çünkü biraz önce Hüseyin Bey zaten içme sularımızın elektrolitten, yani tuzlardan, değişik tuzlardan, sadece bu yemeğe kattığımız tuz değil, değişik tuzlardan eksik olduğunu çok haklı olarak söyledi. İSKİ'nin raporları da bunu teyit ediyor. Biz bir de ters ozmoz kullanırsak o azacık var olan elektrolitleri de kaybederiz. Damıtık su haline getiririz.
Yani arıtma bir çözüm değil mi?
Arıtma, hayır şöyle, iki yöntem vardır. Bir filtrasyon vardır, bir ters ozmoz vardır. Ters ozmozu kesinlikle kullanmamalıyız.
Peki vatandaş nereden bilecek ters ozmoz hangisi?
Filtrasyon yazıyor.
Satılıyor ona göre.
Malı, malı satın aldığınızda onu hem satıcıya sorabilirsiniz hem de kullanım talimatında veya broşüründe veya internetten onunla ilgili bilgi aradığınızda bu bilgi var.
Bir de burada çok önemli bir şey de bu aletlerin ne kadar güvenilir ve standartize edilmiş olduğunu da mutlaka e, iyi düşünmek lazım. Çünkü bunlar arıtma arıtma cihazı diye görüyor ama hani neyi ne kadar arıtıyor, ne işe yarıyor orası da doğrusu çok şüpheli görüyorum ben.
Raporlarını okumak lazım.
Her alete güvenmemek lazım.
Yani çok vatandaşın gerçekten, biz burada hiçbir marka söylemeyiz zaten de, çok titiz araştırma yapması lazım, yoksa gereksiz yere para harcamış olur.
Evet.
Hatta belki bazılarında daha sağlıksız bir su elde etmiş olur.